Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizler için eğlenceli bir oyun hazırladım. Evet, oyunumuz için gerekli olan malzemeler: kalem, rulo peçete, şeffaf bir kap ve içine biraz su. Evet, öncelikle rulo peçetemize ben yıldız ve balık resmi çizdim. Siz de istediğiniz herhangi bir şekli çizebilirsiniz. Daha sonrasında ise önüne başka bir rulo peçete koyup üstünden kırmızı veyahut da mavi olabilir bir kalemle geçtim. Daha sonrasında ise ilk çizdiğim rulo peçetemin arkasına yerleştirdim. Daha sonrasında ise bu peçetemizi suyun içine bırakıyoruz. Evet. Bakın. Şöyle göstereyim sizler için. Bakın rengarenk çıktı, gördünüz mü? Evet, siz de bu oyunu evde ailenizin yardımıyla yapıp eğlenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.